Diğer paketimiz ise Gold paket dediğimiz bir sistem. Bu sistemi size şu şekilde anlatabilirim. Örneğimiz yine matematik olsun. Hep matematik üzerinden gidiyoruz. Eğitim almak isteyen bizim sayfaya girdi. Özel dersin altında A Y T matematik işaretledi. Bu durumda dörde beş matris şeklinde, yani her sayfada yirmi eğitmenin görüleceği bir sistem hazırladık biz. Ama bu yirmi öğretmenimiz her seferinde rastgele bir şekilde geliyor. Yani bir kişi sürekli birinci sırada, yeni sistemimize dahil olanlar en sonda gibi bir şey yok. Neden? Çünkü tüketici davranışları genelde ilk sıradan başlayıp sonrakilere doğru devam etmek ve bir süre sonra sıkılıp bırakmaya dayalıdır. O yüzden biz bunu rastgele yapacağımız bir şekilde belirledik. Girdi yirmi tane öğretmen birinci sayfada sıralandı. Sonraki sayfada yirmi öğretmen daha şeklinde gidiyor. Bunlar T Y T matematik olduğu için ilk sırada gelecek olanlar aynı zamanda online'ı işaretlemiş olanlar. Peki İl seçeneğini seçerse, örneğin biz merkezimiz Denizli olduğu için Denizli'yi seçti diyelim. Bu durumda ilk yirmi sırada Denizli'de yüz yüze matematik dersi verenleri görüyor. Daha sonra online olanlar gelmeye başlıyor. Gold pakette yaptığımız şey bu. Bu bir aylık bir paket ve bu paketin sonunda bu paketi kullandıklarında birinci sayfada birinci sırada o ders, o ana kategori ve o alt kategoriyle ilgili sıralamayı yapıyoruz ama bunu bir aylık yapıyoruz sadece. Bir de Diamond paketimiz var. Bu da bütün Türkiye için uyguladığımız bir paket. Yine aynı mantık ama online verenler için kullanacağımız bir mantık bu. Yani T Y T matematik. Birinci sırada bütün Türkiye'de online matematik eğitimi veren bir eğitmen listelenmiş olacak. Bunların paket fiyatları farklılık gösteriyor. Gold ya da Diamond'ı ve e, ilerleyen dönemde temel paket sonrasında kullanmak isteyen eğitmen arkadaşlarımız sistemin içine girdikleri zaman bu paketlerle ilgili fiyatlandırmaları görebilirler. Bunların hepsini inceleyebilirler.